Merhaba arkadaşlar. Bu videoda prepozisyonlar, yani bir şeylerin yerini tarif ederken kullandığımız o küçük kelimecikler var ya, işte o küçük kelimeciklerin kullanımını biraz daha pekiştirmek için küçük bir alıştırma yapacağız. Evet, burada bir living room yani bir oturma odası resmi görüyoruz ve bu oturma odasının içinde bir takım mobilyalar, eşyalar yani furniture görüyoruz. Bu furniture isimleri ile birlikte onların nerede olduğunu söyleyeceğimiz bir alıştırmaya başlıyoruz şimdi. Hadi bakalım Go'yu tıklayarak başlayalım. Bakalım bu resim içindeki hangi furniture'ı bulmamızı ve yerini tarif etmemizi bizden istiyor. Dinleyelim.
Armchair.
Armchair. Neydi armchair? Koltuk. Evet. Koltuğumuzu tıkladık. Evet. Doğru bildik. Ve sorumuz şu arkadaşlar. Where is the armchair? Next to the bookcase. Bookcase yani kitaplık. Next to neydi? Bitişiğinde. Next to the bookcase mi? Hayır, değil. Peki near the window? Window yani pencerenin near'ında, yakınında mı? Değil. Beside yani next to hemen hemen aynı anlamda. Beside the fireplace mi? Fireplace şömine. Şöminenin dibinde mi? Evet. O zaman C seçeneğini tıklayalım bakalım ne diyecek. Evet, gördüğünüz next diyerek bir sonraki soruya geçme şansını elde ettik. Hadi bakalım next diyoruz. Bakalım hangi furniture'ı söylüyor? Dinleyelim.
Family photo.
Family photo. Evet. Bakalım doğru mu bulduk? Bravo bize. Where's the family photo? On the wall. Wall yani duvar. Duvarın üzerinde mi? Üstüne basıyor mu? Evet. Ama diğer seçeneklere de bakalım. On the table. Table'ın üzerinde mi? Hayır. Table'ın üzerinde TV set var. On the shelf mi? Shelf yani bakın kırmızı koltuğun hemen arkasında duvardaki raf yani shelf'in üzerinde mi? Hayır, değil. Demek ki on the wall A seçeneği. Bakalım doğru mu? Evet, yine bravo bize. Bir sonraki soruya geçme hakkı yine kazandık. Hadi bakalım sonraki soruya geçelim.
Bakalım şimdi hangi furniture? Dinleyelim.
Pot plant.
Pot plant. Plant bitki. Pot plant saksı bitkisi. Evet, hemen tıkladık. Doğru. Ve sorumuz, where's the pot plant? On the floor, floor yani yer, zemin. Yerin üzerinde, under the wall clock. Wall clock duvar saatinin under'ında yani altında. Evet, doğru. Ama bakalım diğer seçeneklerde ne demiş? On the floor yine yerin üzerinde ama next to the sofa. Sofa yani kanepenin dibinde. Hayır değil. Kanepenin dibinde değil. Ve son seçenek on the floor yine ama in front of the table. Table'ın önünde mi, in front of'unda mı? Değil. O zaman A seçeneği zaten demiştik ilk okuduğumuzda. Bakalım doğru mu bildik? Evet, yine doğru bildik. Ve bir sonraki soruya geçme hakkı yine kazandık. Geçelim bakalım. Dinleyelim bakalım hangi furniture?
Rug.
Rug. Rug neydi arkadaşlar? Halı ya da kilim. Evet, bildik. Ve soru, where's the rug? Seçeneklere bakalım. On the right of the room. Right sağ demek. Left ise sol demek. Right of the room. Room'un, odanın right'ında, sağında. Doğru mu? Bence değil. In the middle of the room. In the middle, middle orta. In the middle of, zaten bu bir klişe. Odanın ortasında mı? Evet. Ama son seçeneğe de bakalım. On the left of the room. Odanın left'inde, solunda değil. O zaman B'yi tıklayalım bakalım. Evet, yine bildik ve bir sonraki soruya geçtik. Bakalım şimdi hangisi geliyor?
Bookcase.
Bookcase. Yani bakın sofanın, turuncu orange sofanın hemen arkasındaki kitaplık bookcase. Tıkladık. Yine bildik. Ve sorumuz, where is the bookcase? Seçeneklere bakalım. Behind the sofa. Doğru, evet. Sofanın behind'ında yani arkasında. Ama yine diğerlerine de bakalım. Next to the door. Door'un hemen bitişiğinde, dibinde. Hayır değil. Ve son seçenek near the chair. Chair'in yani kapının bitişiğindeki chair'in yakınında mı? Hayır değil. O zaman A seçeneğini tıklıyoruz. Behind the sofa. Kanepenin arkasında. Bakalım doğru mu? Evet, yine bildik. Bravo bize. Hadi bir sonraki soruya geçelim.
Bakalım şimdi hangisini söylüyor bize.
Reading lamp.
Reading lamp. Reading lamp yani okuma lambası. Bakalım şu olabilir mi arkadaşlar ortadaki coffee table'ın üzerinde? Tıklayalım bakalım. Evet, bravo bize. Sorumuz where's the reading lamp? Seçeneklere bakalım. In the coffee table. Coffee table'ın içine sokmuş. İmkansız, olamaz. Over the coffee table. Coffee table'ın üzerinde ama avize gibi sallanıyor olması lazım. Üzerine basmıyor çünkü. O da olamaz. Ve son seçenek on the coffee table. Evet. Son seçenek değil mi? Hadi tıklayalım bakalım. Evet, yine bildik. Hadi sonraki soruya geçelim. Hemen dinleyelim bakalım hangisini soracak.
Fireplace.
Fireplace. Zaten konuşmuştuk önceki soruların birinde. Fireplace şömineydi değil mi? Hemen tıklıyoruz. Evet, yine bildik. Ve de sorumuz. Where's the fireplace? A seçeneği between the chair and the cupboard. Between neydi? Arasında. Neyle neyin arasında? The chair yani sandalye ile the cupboard kapaklı dolabın arasında mı? Hayır değil. A seçeneği gitti. B'ye bakalım. Between the bookcase and the shelf. Neyle neyin arasında diyor? Bookcase yani kitaplık ile shelf yani rafın arasında. Evet, değil mi? Doğru seçenek bu. Ama yine de son seçeneğe de bakalım. Between the sofa and the window. Yani sofa, kanepe ve window, pencere arasında diyor ki değil. Evet, B seçeneğine doğru demiştik zaten. Tıklayalım bakalım doğru muymuş? Evet, yine bildik arkadaşlar. Bir sonrakine geçiyoruz. Bakalım şimdi hangisi geliyor? Dinleyelim.
Wall clock.
Wall clock. Yine önceki soruların birinde seçeneklerde konuşmuştuk. Wall clock duvar saatiydi. Tıklayalım bakalım doğru mu? Evet. Ve de sorumuz geldi. Where's the wall clock? Seçenekler. Under the pot plant. Pot plant ne demiştik? Saksı bitkisi. Pot plant'in ama altında mümkün mü? Zaten değil. Peki bir sonrakine over the pot plant. Over neydi?
Hatırlıyorsanız benzetme olarak demiştik ki yemek masasının üzerinde sallanan avize gelsin aklımıza. Evet, yani üzerine basmıyor ama aynı hizada. Peki over the pot plant. Saksı bitkisinin yukarısında mı? Evet, değil mi? Aynı hizadalar. Doğru seçenek B bence. Ama yine de son seçeneğe de bakalım. On the pot plant. Ha, pot plant'in yani saksı bitkisinin üzerine koyuvermişler. Değil tabii ki. O zaman B'ye doğru demiştik zaten. Bakalım doğru mu gerçekten? Evet, yine bildik. Bravo bize gerçekten. Bir sonrakine geçelim haydi. Bakalım, dinleyelim ve ne diyor bu sırada?
Cushion.
Cushion. Cushion ne biliyor musunuz arkadaşlar? Minder. Koltuk minderi. Yastık değil, minder. Peki hemen sofanın üzerindeki purple yani mor cushion'a tıklıyoruz. Evet, evet ve geldi sorumuz işte. Where's the cushion? Seçeneklerimiz on the armchair. Ha, kırmızı armchair'ın üzerinde mi? Değil. On the chair. Peki kapının bitişiğindeki chair'ın yani sandalyenin üzerinde mi? Değil. On the sofa. Ha, evet, kanepenin üzerinde değil mi? Hadi tıklayalım bakalım C seçeneği dedik, doğru muymuş? Evet, yine bildik. Ve sonrakine bakıyoruz. Bakalım şimdi hangisi geliyor, dinleyelim.
Painting.
Painting. Painting neydi arkadaşlar? Yağlı boya tablo. Painting. Evet, hemen shelf'in orada görüyoruz duvarda değil mi? Tıklayalım bakalım. Evet, geldi sorumuz işte. Where's the painting? Seçenekler. Next to the fireplace. Fireplace yani şöminenin dibinde mi? Olabilir. Near the chair. Chair'in yani sandalyenin yakınında mı? Hayır değil. Over the TV set mi? Yani televizyonun aynı hizada yukarısında mı? Hayır değil. O zaman A seçeneği değil mi? Şöminenin dibinde. Next to the fireplace. Bakalım doğru muymuş? Tıklıyoruz. Evet, yine bildik. Bravo bize gerçekten. Sonrakini dinleyelim bakalım neymiş?
Coffee table.
Coffee table. Coffee table hangisi arkadaşlar? Burada iki tane table var. Bir tane TV setin üzerinde bulunduğu table. Bir de kahve servisi için olan coffee table. Yani üzerinde lamp olan değil mi? Tıklayalım bakalım.
Evet. Ve geldi sorumuz. Where's the coffee table? Seçenekler. Beside the sofa. Sofanın beside'ında, dibinde. Bence değil. Under the rug. Rug neydi? Kilim, halı. Halının altında mı? Under'ında mı? Kesinlikle değil. Ve son seçenek. In front of the armchair. Armchair'ın, kırmızı koltuğun in front of yani önünde mi? Evet, kesinlikle. O zaman C'yi tıklıyoruz, bakalım ne çıkıyor. Evet, yine bildik. Ve next diyerek sonrakine geçiyoruz. Bakalım şimdi ne geliyor şansımıza?
Shelf.
Shelf. Önceki soruların birinde konuşmuştuk. Hemen kapaklı dolabın yanında, kırmızı koltuğun arkasında duvarda bir shelf yani rafımız var, değil mi? Tıklayalım bakalım. Evet, yine bildik ve sorumuz geldi. Where's the shelf? Bakalım seçeneklere. Over the chair. Over the chair. Chair kapının bitişiğindeki. Onun aynı hizada yukarısında mı? Değil. Next to the cupboard. Kapaklı dolabın bitişiğinde, dibinde mi? Evet. Ama yine de bakalım son seçeneğe de. Near the TV set. Televizyonun yakınında mı? Değil. O zaman B'yi tıklıyoruz bakalım. Evet, yine bildik. Ve next dedik, bir sonrakine geldik. Bakalım şimdi ne çıkıyor, dinleyelim.
Sofa.
Sofa. Sofa zaten konuşup duruyoruz. Buradaki orange olan kanepe. Tıkladık. Ve yine bildik. Evet, geldi sorumuz. Where's the sofa? Seçenekler. Behind the window. Değil. Opposite the TV set. TV setin opposite'i yani karşısında mı? Bence değil. Değil mi? On the right side. Right side sağ taraf demekti. Önceki soruların birinde konuştuk, değil mi? On the right side sağ tarafta. Evet, bence sağ tarafta. Tıklayalım bakalım ne çıkacak. Evet, yine bildik. Ve next dedik yine arkadaşlar. Dinleyelim bakalım şimdi ne çıkıyor.
Chair.
Chair. Neydi? Kapının hemen bitişiğindeki sandalyemiz, değil mi? Tıkladık. Ve sorumuz geldi. Where's the chair? Seçeneklerimize bakalım. Opposite the TV set. Televizyonun tam karşısında mı? Evet. Ama yine de bakalım diğer iki seçeneğe de. In front of the TV set. Televizyonun önünde mi? Değil. Opposite ve in front of'un zaten arasındaki fark arkadaşlar. Opposite deyince karşı karşıya duruyorlar. Yani face to face, yüz yüze bakıyorlar. Ama in front of deyince Birinin sırtında kalıyor diğeri. O yüzden in front of the TV set değil. Ve next to the TV set, next to the TV set, hayır, next to the TV set ne var? Sofa var bitişiğinde. O yüzden A seçeneğini tıklayalım bakalım TV setin karşısında. Opposite the TV set. Evet arkadaşlar, yine bildik ve next dedik. Dinleyelim bakalım şimdi ne geliyor.
Cupboard.
Cupboard. Cupboard neydi? Kapaklı dolap. Tıkladık. Ve geldi işte sorumuz. Where's the cupboard? Bakıyoruz seçeneklere. On the right of the room. Right sağ idi. On the right of the room. Odanın, room'un sağında mı? Değil. Near the door. Door'un bitişiği değil de yakınında mı? Evet, yakınında. Ama yine de bakalım son seçeneğe de. In front of the armchair. Armchair'ın yani kırmızı koltuğumuzun önünde mi? Değil. O zaman near the door tıklayalım bakalım. Evet, yine bildik. Ve tabii ki yine next dedik arkadaşlar. Ve yine dinliyoruz. Bakalım şimdi ne geliyor.
TV set.
TV set. Evet, tabii ki biliyoruz ve hemen tıkladık. Ve geldi sorumuz. Where's the TV set? Seçeneklerimize bakıyoruz. On the left of the sofa. Sofanın left'inde yani solunda değil. On the right of the sofa. Sofanın sağında. Evet, kesinlikle. Ama yine de C'ye de bakalım. In front of the sofa. Sofanın in front of'unda mı yani önünde mi? Değil. O yüzden B'yi tıkladık bakalım. Evet, son sorumuzu da bildik ve bize dedi ki you are the best. Biz gerçekten en iyisiyiz arkadaşlar. Prepozisyonlar konusunu gerçekten son derece iyi becerdik. Sıfır yanlışla, sıfır hatayla bu alıştırma grubunu başarıyla geçtik arkadaşlar. Evet, artık çok iyi biliyorsunuz değil mi? Siz de İngilizce konuşuyoruz biz demek istiyorsanız ve bunu gerçekten de kısa bir zaman içinde becerebilmek istiyorsanız lütfen videolarımızı takip etmeye devam ediyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.